Mart ayı dert ayı. Eğer ki kira gelirleriniz varsa hem iş yerinde hem de konutta vergi istisnalarını düştükten sonra beyanname vermek zorundasınız. Diyelim ki meskeniniz var, otuz üç bin liranın üstünde kira alıyorsunuz, beyanname vermek durumundasınız. Eğer ki bu tutarın altında yıllık kira geliriniz varsa beyanname vermenize gerek yok. İş yerleri içinde bir yıllık kira gelirinizin toplamı iki yüz otuz bin T L'ye geçiyorsa beyanname vermeniz gerekiyor. Ama iki yüz otuz bin liranın altında kalıyorsa iş yerlerinde beyanname vermesine gerek yok. Diyelim ki on bin liralık bir kira geliriniz var, konut kirası. E, yıllık kirası yüz yirmi bin lira. Bu yüz yirmi bin liradan otuz üç bin liraya düşüyorsunuz. Sonra seksen yedi bin liradan e, götürü yüzde on beşi de düşüyorsunuz, on üç bin küsür lira. E, sizin ana matrahınız yetmiş üç bin lira oluyor. yetmiş üç bin liranın yüzde on beş gelir vergisini ödüyorsunuz. O da on bir bin doksan iki lira. Yani on lira kira alıyorsanız on bir bin lira vergi ödemek durumundasınız. Mart ayı vergi ayı. Lütfen Mart ayında buna dikkat edelim. Bunu kaçırmayalım. Sonra çok ciddi cezalarla karşılaşabilirsiniz.